Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Batman Üniversitesi olarak bizleri onurlandırdınız. Çok teşekkür ediyorum. Ama hepimiz aslında Sayın Valimin ve Sayın Vekilimin misafiriyiz. Batman Üniversitesi Necat Nasıroğlu Hatıra Ormanı. Allah gani gani rahmet eylesin. Bakın sadaka-i cariye yaşıyor, devam ediyor. Hafta sonları sınav oluyor. Ailelerimiz getirip çocuklarımızı burada bekliyoruz. Ağaçların gölgesinde bekleyeceğiz. Bize bu imkanı sunan Sayın Valimize, Sayın Ekrem Canalp Beyefendi'ye öncelikle bir Batmanlı olarak bir gün sadece hafta sonları değil, Batman Üniversitesi öğrencilerimiz 15.400'e yakın öğrencimiz var. Öğrencilerimizin gelip burada sağlıklı bir şekilde sosyalleşebilecekleri bir alanı Batman Belediyesi bize bu anlamda sağladı. Ben huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum rektör olarak ayrıca. Çok teşekkür ediyorum efendim.
Sayın Rektörüm, biz size teşekkür ediyoruz. Hem evlatlarımız için, üniversite okuyan evlatlarımız için, hem bu üniversitedeki akademisyen hocalarımız için, hem de Batmanlılar için burası çok güzel bir mekan olmuştur. Aslında buranın bize vermiş olduğu çok da güzel bir mesaj var. Eğer siz bu şekildeki fidanları dikerseniz, bakımlarını da yaparsanız, aradan 20 yıl geçtiği zaman altında gölgelenebileceğiniz bir orman olur. Biz de bu bakış açısıyla şu anda Batman'ın bütün girişlerinde, her tarafında yol kenarlarını tamamıyla kuşak ağaçlandırması adında ağaçlandırma projesi yapıyoruz. Öyle ki bugün özel idarede gene bunun toplantısı yapıldı. Yani arada bir aksaklık, eksiklik olmasın diye. Ve yine ağaçlandırma çalışmalarımız her yerde aralıksız şekilde devam ediyor. Bu mesajı da hepimize bir kez daha buradan şunu söylüyoruz. Dikmiş olduğumuz fidanlar 20 yıl sonra nasıl ki burada Allah rahmet eylesin Necat Nasıroğlu'nun adını da yaşatıyor. Batmanlıların da inşallah da gelecek kuşaklara birer hatıra olarak, hediye olarak kalacak. Allah hayırlı mübarek eylesin.